Selam arkadaşlar. Ankara yanıyor, çok sıcak. Aşağıda 3 tane köpek var, sokak köpeği. 2 tane mama indiriyorum, yaş mama, su. Dur bakalım onlara bir mamayla su vereyim. Çok perişan haldeler sokak köpekleri. Hemen bir vereyim. Hemen ayarlayalım onların mamasını, suyunu. Dur bakalım. Ay, elim kolum da çok dolu, açamıyorum kapıyı. Evet, orada yatıyorlar. Şimdi onlara vereceğim. Dur bakalım. Hepsi orada yatıyor. Serin serin yer bulmuşlar. Ha, bakın buradalar. Gel. Al mama. Size mama vermem lazım. Şöyle şuradan koyayım. Dur bakayım. Korkutmayayım da onları. Korkutmayayım da. Heh. Heh. Korkmalarını da istemiyorum. Şöyle koyayım. Dursunlar bakalım. Hı. Heh. Biri bu. Al. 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 Biri bu. Şuraya da su koyayım. Şuraya da su koyayım. Hadi yine anneciğim, korkmayın. Şuna da bir tane mama açalım.
Köpekler 3 tane arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada 2 tane, bir tanesi de arabanın altında yatıyor. Heh. Şöyle. Heh. Biri de burada yatıyor. Yine ikisi burada. Heh, hadi yiyin onları. Hadi yesinler. Ben de artık görevimi tamamlamış bulundum. İçim rahat. Oh, bay bay. Arkadaşlar buradalar ama yemediler. Koydum ama yemediler. Hadi gidin yiyin. Turşu, onlara mama verdim, geldim böyle. Beni böyle karşıladı, kucağıma yattı. Konuştum onunla, dedim ki onlar sokakta yaşıyor, yazık. Onlara mama su vermek zorundayız dedim. Ve Turşum beni dinledi. Değil mi Turşum? Akıllı kızım benim. Akıllı bebeğim. Onlara mama vermek zorundayız değil mi? Onlar mama su bulamazlar değil mi kızım? Oy benim güzel kızım. Herkes böyle bir kap mama, bir kap su koysa ne kadar güzel işte. Gerçi sokakta da köpek kalmadı doğru dürüst. Hepsini topladılar. Zalimler.